Haklı çıkmadım mı? Evet, haklıydım ben.
Gerçekten, bak gerçekten bana haksız olduğun tek bir konu söyle. Tek bir konu.
Tamam, tamirci gelmediyse o zaman kim geldi ha? Kim geldi evimize?
Delireceğim ya. Sana ne ya, sana ne?
Bak aldırırım parmak izini biliyorsun.
Aldırırsın, öyle birisin çünkü.
Ne demek öyle birisin ya?
İstediğin kadar Amerikalarda eğitim al, organik beslen, slim fit giyin. O içindeki maço gitmiyor işte, gitmiyor.
Demek istediğim şey tamirci çağırsam bu bir daha bozulmaz.
Sana sormayacağım, tamam mı? Sana sormuyorum ya. Çok da güzel yapmışım. Al bak. Karışma bana ya. Karışma benim evime. Bana, girenime, çıkanıma.
Yo, iş öyle değil işte. Benim oğlum bu evde yaşıyor.
Ya sabır ya.
Tamam neyse ben bu çiçekleri bir vazonun içine koyayım da belki ne kadar harika bir adam olduğumu hatırlarsın gördükçe.
Al işte, al.
Ya ben sana tamirci çağır demedim mi?
Ya ben açtım kapattım, böyle mi oldu? Elini attığın her şeyi bozuyorsun.
Aa!
Çekil şuradan, çık. Ya çık diyorum, yeter.
Ya tamam ya tamam.
Of.
Zaten bu takımı senin için giymiştim. Ah!
Şeye bak şunu.
Giymez olaydım ya. Bu ne ya?
Islatmaya gelmiştim. Ne biçim anne babasınız? Hiç imkan tanınmıyor bana.
İşte beni dinleme. Hadi örümcek adam. Görüşürüz. Tamam mı?
Ya baba ne yaptın? Bunlar yeni ya. İki kere düşündüm giymek için.
Çiçeği al, çiçeği.
Bilet unutma baba.
Komiserim müsait misin?
Kaynanan seviyormuş lan seni. Dikkat et sıcak. Al kaptır bakalım.
Sağ olun komiserim. Bununla da ayıklamak zor oluyor.
Kıraça oğlum o kıraça. Bak öyle. Böyle kılçığıyla yiyeceksin.
Tamamdır komiserim.
Hmm. Ne yaptın öğrendin mi şeyler?
Rus mandıralı bir gemiymiş. Kurt T K beş. M K C komiser gemiye limanda müdahale edecekmiş.
Kim varmış gemide?
Semih Karan. Önemli isimmiş.
İşte bu. Onun bu işle ilgili olduğunu teşkilatı inandırmak için üç yıl uğraştım lan ben. Şebekenin patronuna tek bağlantısı bu herif. Eğer onu alırsak patronu öğreniriz. Gerçi o beceriksiz M K C işi batırıp herifi elinden kaçıracak da. Çöz lan kelepçeni.
Vallahi mı? Sağ olun komiserim. Teşkilatta da dalga konusu olmadık değil.
Dikkat edeceksin Meto, dikkat. Öyle kendini ateşe atmayacaksın, tamam mı?
Tamamdır komiserim. M K C komiseri de on kişi tutamamış senden sonra. O da öyle işte. Kavgadan beladan uzak duruyor diyorlar ama sinirlendimiş, halter atıyormuş.
Yapma ya.
Arabayı hale görünce ne yaptı acaba?
M K C komiseri bildim bileli sevmezsiniz hiç. Bulamadı diye mi sizin rahmet? Komiserim o nasıl o kadar zengin?
Amma konuştum be koçum. Ha? Yap kendine ekmek arası sonra merkeze işinin başına.
Anlaşıldı komiserim.
O M K C'nin de bir şey bulacağı yok. Bulsam bulsam ben bulurdum.
Anlaşıldı komiserim.
Yüzünü mü değiştirdiler, bir çukura mı attılar artık?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.